Merhaba arkadaşlar, Şirket Terapisi kanalına hoş geldiniz. Bir süredir hem yaz tatili hem de diğer faktörlerden dolayı ara vermiştik Şirket Terapisi kanalına. Tekrar yeniden başlıyoruz. Şimdi malum yıl bitmek üzere. Şirketler bugünlerde bütçelerini oluşturmaya ve iki bin yirmi altı yılını planlamaya başladılar. Bütçe demek aslında şirketlerin kendilerini bir anlamda öz değerlendirmeye tabi tuttukları, neyi çok iyi yaptık, neyi de başarılıydık, hangi konularda başarısız kaldık, stratejiler ve operasyon, saha, dünya koşulları, piyasa koşulları bize hangi koşullarda izin verdi gibi bir takım muhakemelerin yapıldığı bir dönemden geçiyoruz. Tabii ki burada kritik noktalardan birisi iki bin yirmi beş yılında finansman erişim problemi en üst seviyelere ulaştı. iki bin yirmi altı yılında da devam etmesini öngörüyoruz. Bunda da e, çok tabii ki enflasyonun istenen seviyeye düşmemesi, enflasyon istenen seviyeye inmediği için de e, Merkez Bankası politika kararlarının istenen hızda faiz indirimine yansımaması gibi e, çoğumuzun bildiği, takip ettiği, beklediği ama gerçekleşmediği gerçekler var. Şimdi bu konuyu şuna benzetebiliriz. Biz size dedik ki bir e, nefes tutma egzersizi yapacağız ve bunu e, iki dakika olarak açıkladık. Bütün toplum, şirketler nefes tutma egzersizi yapar gibi e, denizin dibinde, havuzun dibinde e, Nisan'ı Mayıs'ı bekledi ve Nisan Mayıs'ta olması gereken enflasyona paralel faizlerin inmesiydi. Fakat fa- bazı koşullar, devam eden davalar, belediyelere ilişkin devam eden hukuki süreçlerden dolayı Merkez Bankası tam tersini yapmak zorunda kaldı. Faizleri artırdı. Bu aslında şirketlere ve topluma, bireye, vatandaşa ciddi anlamda bir e, belirsizlik e, transferine neden oldu. Belirsizlik havası hakim oldu. Çünkü aşağı yukarı bütün kesim planlamasını ona göre yapmıştı. iki bin yirmi beş yılı Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında ciddi faiz indirimleri olacak ve buna paralel olarak da finansman erişim problemleri çözülecekti. Bu gerçekleşmedi. iki bin yirmi altı yılında biz yine e, T L'deki değerli T L stratejisinin devam edeceğini ve buna paralel olarak da doların enflasyonun bir seviye altına konumlanacağını e, öngörüyoruz. Burada enflasyon hedefi Türkiye Risk Raporu'nu bilenler vardır muhtemelen. E, bu yıl yedincisini yayınlayacağız. E, Türkiye Risk Raporu'nda enflasyona ilişkin sorularımız da var. E, enflasyonist koşulların devamı bekleniyor ve E, bir yüzde otuzluk e, beklentiye sahip olan kesim var. Bir de yüzde kırklık beklentiye sahip olan kesim var bizim Türkiye Risk raporunda. O yüzden e, bu koşullarda faizlerin yüzde otuz beş, yüzde otuzların altına ineceğini e, çok öngörebilir miyiz? E, çok zor eğer enflasyon inmiyorsa. Çeşitli koşullara bağlı. O yüzden bu konu sanayi kesimi için, şirketler kesimi için problemli olmaya devam edecek. İkinci konu e, inovasyon konusu. E, şimdi biz e, uzun yıllar Avrupa'ya ve diğer e, rakip ülkelerimize kıyasla hedef pazarlara e, düşük işçilik maliyetleri, düşük enerji maliyeti ve diğer faktörlerle birlikte e, bir e, pazar oluşturduk kendimize. Şimdi son on beş yıllık süreçte özellikle Çin'in birçok sektörde büyük şirket satın almaları yapması, marka satın almaları yapması ve kendi markalarını global pazarda hizmet, ürün kalitesi ve diğer kriterler açısından üst segmente yerleştirmiş olması artık Türkiye için maliyet, maliyet esaslı bir ihracat stratejisinin uygun olmadığını, pazarda karşılık bulmayacağını gösteriyor. Çünkü sizin ve dünyanın aslında en büyük rakibi, Türkiye'nin en büyük rakibi e, belirli bazı sektörlerde e, bütün dünya piyasalarını domine eden Çin'de sadece ucuz e, ve kaliteli e, ürün veya hizmete ilişkin bir strateji yok. Burada artık e, ne var? E, İnovasyona dayalı bir strateji var. Şimdi son dönemde yapay zekada bunu görüyoruz. Geçmişte Çin bunu e, TUYA e, modelinde yaptı. E, o yüzden bu ikisini birlikte değerlendirince karşımıza inovasyon ve bugünlerinde popüler terimi yapay zeka tabanlı ürünler e, çıkıyor. E, geçen haftalarda iş seyahatleri kapsamında Kanton Fuarı'na e, bulundum. Aynı zamanda Hong Kong'da Global Source e, Fuarı'na da katıldım. Şimdi birçok dünya yönünü inovasyon, teknoloji, yenilik anlamında Çin'e çevirmiş. Bütün dünyanın adeta tek bir tedarikçisi konumuna gelmiş. Tarife krizlerini yönetmenin yolunu Vietnam ve ilgili ülkelere, çevre ülkelere fabrika veya lojistik veya e, montaj hatlarını taşımakla bulmuş. Onu da çözmüş. Dünyaya bir antrepo e, stratejisi sunmuş bir Çin var.
Şimdi bu kapsamda değerlendirdiğimizde bizim artık bu saatten sonra sadece maliyet odaklı bir yapıyla e, rekabet edebilmemiz geçmişte de mümkün değildi ama yine bir takım e, avantajımız olan durumlar vardı. Sürdürülebilir olmasa da dönem dönem biz bunları fırsat olarak kullanıyorduk. Fakat şu noktadan itibaren bunun e, gerçekleşmesi mümkün değil. Diğer bir konu, iki bin yirmi altıya giriyoruz. Bütün dünyada bir faiz konusu var. İşte Amerika'da bunu tartışıyor. Türkiye zaten tartışılıyor. iki bin yirmi altıda beklenen enflasyon hedefine göre bir asgari ücret düzenlemesi yapılırsa toplumsal problemler iyice artmış olacak ki bizim Türkiye Risk raporunda geçen yıl bu yıl biz bunları sıklıkla yaşadık. İlk on riskin altısı yedisi toplumsal risklerden oluştu gibi. Toplumda birey vatandaş da bunu zaten gündelik yaşamında her an her saniye karşı karşıya kalıyor ve yaşıyor. Bu konuda ciddi bir açmaz var. Bu açmazı bireyin lehine çözdüğümüzde ve burada maliye politikası, para politikasını devreye almadan, topyekün enflasyonla mücadele etmeden bunu sadece maaş seviyesine indirgediğimizde problem çözülmüyor aslında. Problemi siz buzluğa bile koymuş olmuyorsunuz. Problem e, suyun üstünde yüzmeye devam ediyor. Türkiye bunu yaptı ama bu saatten sonra bunu yaparak bir yere ulaşması da mümkün değil. Çünkü şirketler tarafı da iyice sıkıştı. E, bu sıkışıklık sadece finansmana erişim değil, pazar payı kaybediyor. İhracatta kayıplarımız var. E, çok iyi firmalar e, pazar kayıplarını tamamen maliyet fiyat dengesinden dolayı yaşıyorlar ve bunun da bizim uzun vadeli bir şekilde çözme ihtimalimizin kalmadığına yönelik genel bir kanı oluştu. Bu kanı da işte şirketleri yurt dışına taşıyor, girişimciyi yurt dışına taşıyor gibi daha uzun yıllara sahip problemleri karşımıza çıkartıyor. Diğer bir konu az önce aslında kısmen değindik, yapay zeka. Yapay zeka tarafında Çin'deki fuar, Hong Kong'daki fuarda da bu öne çıktı. Bir şekilde stratejimizi belirleyip bizim her üreticinin Ar-Ge yapabilmesinin mümkün olmadığı koşulları altında bir yapay zeka stratejisiyle, akıllı teknolojiler stratejileriyle Çip ve diğer platformlar bağlamında e, kamu kesiminin stratejik bir yaklaşımla küçük üreticiye de bir e, inovasyon yapma alanı açtığı bir yapıya kavuşmamız gerekiyor. Tabii ki bu çok kapalı ifade ettiğim konuyu Çin TUYA ile yaptı. Şu anda da yapay zeka e, üzerinde yapıyor. Fuarda şunu gördüm. E, yüzlerce standta yapay zeka uyarlaması bir takım ürünler var. Bir kısmı stabil çalışıyor, bir kısmı stabil çalışmıyor ama eminim oradaki yüzde doksan firma herhangi bir Ar Ge yapmadan bu ürünü pazara sundu. Bir şekilde Çin ekosisteminde bunu firmalarına sağlıyor. Ve bunun da nasıl sağlandığı geçmişteki TUYA modelini incelerseniz e, kastımı anlayacaksınız. Belki bununla ilgili de bir e, video yapmak gerekir. Aksi halde bizim e, hem rekabette hem de ürün bağlamında e, bu konuyu e, üst düzeyde bir çözüme kavuşturup ekosisteme bu çözümü sunmadığımızda e, şirketler bazında veya bireyler bazında, e, girişimciler bazında e, ortaya çıkacak başarılar veya başarı hikayeleri genele yayılmayacak ve bu da e, ülke ekonomisine etki bağlamında sınırlı olacak. E, İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şirket Terapisi kanalını takip etmeyenler, abone olmayanlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Ee, bu arada bugünlerde biz Türkiye Risk Raporu çalışmasını bitirmek üzereyiz. Muhtemelen Kasım'ın sonu Aralık ayı gibi e, risk raporu ile ilgili de bir veya birden fazla videoyla karşınızda olacağım. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.